Hapse atıldık. Bizi geçmiş olsun demeye 4 tane delikanlı geldi. Allah'ın Tayland'ında, Chiang Mai'de bir şehirde. Yani diyelim oranın Artvin'i. Bunlar oradaki Fatih Koleji'ndeki 4 tane öğretmendi. 4 tane çocuk delikanlı. Biz de daha burada bir Fatih Koleji'nde ben bir itikadım sarsıldı. Bir dakika, bir dakika kardeşim, bir dakika, çimcikle beni. Burası Tayland. Tayland'da Chiang Mai şehri. Yani oranın Artvin'i yani sınır şehri. Ne yapıyorsunuz dedim. Bizim burada da Fatih Kolejimiz var dedi. 20 tane öğrencimiz var dedi. Türkçe eğitim yapıyoruz dedi. Bu bir örnek sadece. Bunu 2000'le çarpın. Ben bunları görüyorum Kuala Lumpur'dan efendim şeye kadar, Manila'ya kadar. Ha Kopenhag'da da var. Londra'da da var. Bu bir tür eğitim seferberliğinin bir şekilde yansımasıdır.
Akşam vakti giderken Barış'ı otelin lobisinde gördüm. Barış'a dedim ki zaten eski dostumdu. O da bu eğitim kurumlarının, müesseselerinin bir sevdalısıydı. Ve onun da bir sürü anıları var bu okullarla ilgili. Gittiği yerlerde hatta bir gün Hoca Efendi'ye dedi ki hocam dedi çok enteresandır dedi. Bazı yerlere herhalde ayağını ilk basan Türk benim diye gururlanırken bir de orada bir bakıyorum dedi. Türk bayrağı, Türk okulu, şaşırıyorum dedi. Yani ben sanki ilk defa gelen, buralara ilk ayak basan Türk gibi övünürken orada okulları görünce aklımı oynatasım geliyor. Yani nasıl buna nasıl muvaffak oldunuz gibi. Hoca Efendi'ye bir gün böyle bir soru yanımda atfetti kendisi. İşte dedim ki Barış hadi gidelim, bu çocuklar seni çok sever. Mutlaka bu okullara gidelim, bir görsünler seni, heyecan duyarlar falan. Dedi ki ya İhsan dedi gidelim ama uçakları da o gece kalkıyor. Uçak onlar dönüyor, ben ertesi gün dönecektim, ayrı uçakla gelmiştim. Dedi ki ben uçağa yetişmemiz. Ya dedim ben seni yetiştireceğim, gel gidelim, yolun uçak havaalanının yolu üstünde zaten. Çocuklar seni bir görsün yeter. Sadece okul beni bekliyordu. Ama tesadüfen Barış yanımdaydı. Ve okula gittik hemen bir sarılma, kucaklaşma falan. Dedim ki ya dedim ne olur çocuklardan biraz çağırın da gelsin biraz işte hazır Barış Bey. Çünkü akşamdı, çocuklar yatılı, sadece yatılı talebelerden çağırdılar. Ve yatılı talebeler bize biraz gösteri yapsın dedik. Onlar da hemen böyle spontane hemen Barış'ın parçalarını okumaya başladılar. Bir sürü Barış'ın parçaları. Ve Barış yanımda, Allah rahmet eylesin, hüngür hüngür ağlıyor. Ya İhsan diyor bunları ben böyle okuyamam dedi. Bu nasıl? Ve Barış'ın oraya geleceğinden hiç kimsenin haberi yok. Hiç böyle bir organizasyon yok. Yani ben buna müşahit olmuş bir insan olarak söylüyorum. Yani benim Barış'ı getireceğim, götüreceğim diye hiçbir şey yok. Ben giderken Barış'ı lobide gördüm. Ve zorla kolundan tuttum getirdim.
Öyle şey oldu ki Barış'a dedim ki biraz da bir şeyler atıştırıyorduk. Dedim ki Barış uçağa geç kalacaksın, hadi yetiştirelim. Ya giderse gitsin dedi. Ben yarın dedi gelirim senden dedi falan. Ben ısrar ederek kendisini de biraz hatta böyle uçağa en son giren kişi olarak zor yetiştirdim. Yani oradan kopmak istemedi. O kadar çok duygulandı, o kadar çok keyif aldı.